Yaratmaya çalışan bir adamın bir roman dili yaratmaya çalışmış bir adamın.
Romanı, anasını Van'dan Çukurova'ya kadar sırtında geçirmesi ve bu zaman onlar
Bunları köşeleri tanıttığı zaman onlar biterler.
Dünyada hiçbir göl, hiçbir deniz, hiçbir su Van Gölü'nün maviliğinde olamaz. Masmavi, masmavi, deli eden bir mavi. Bu köy artık onun yazdığı bir roman, bizler de onun romanındaki insanlarız. Mavi ülkenin bu güzel insanlarını dinlerken bir edebiyat güneşinin doğuşunu adeta canlı canlı izliyormuş hissine kapılıyordum.